Gittin ne yazık, bilinmez ellere gelmez ne sesin soluğun neredesin? Yasta bu şehir gezdim yolları, kahrım, sitemim, faydasız sözleri. Düşler gücendi, düşmüyor aklıma. Çık gel bozulsun bu kötü kör rüya. Son mu ilkbaharım, parçalandı ruhum, kuruldu can pazarım. Umutlar tutuklu, sevincim vuruldu, girdi toprağa öbür yarı. Gitti ne yazık, bilinmez ellere gelmez ne sesin soluğun neredesin?
Allah'ım nasıl güzeller bunlar.
iki, bir.
Tamam.
Bekle.
Gittin ne yazık, bilinmez ellere gelmez ne sesin soluğun
Hande hamile.
Gerçekten mi?
Evet.
Kahrım, sitemim, faydasız sözleri. Düşler gücendi, düşmüyor aklıma. Çık gel, bozulsun bu kötü kör rüya. Son mu ilkbaharım, parçalandı ruhum, kuruldu can pazarım. Umutlar tutuklu, sevincim vuruldu, girdi toprağa öbür yarı. Gitti ne yazık, bilinmez ellere gelmez ne sesin soluğun, neredesin?